Piper Alpha, Kuzey Denizi'ndeki en verimli petrol kuyularından biriydi. Okyanusa çapa atmış bir kent olan Piper Alpha, iki yüzden fazla işçisiyle günde yirmi dört saat petrol pompalıyordu. Sıradan bir iş günü felaketle sonuçlandı. Bir buçuk saat içinde yüz altmış yedi adam can verdi. Şimdi en ileri bilgisayar teknolojisiyle neyin yanlış gittiğini ortaya çıkaracağız. Felaketler bir anda olmaz. Hepsi olaylar zincirinin sonucudur. Felaketi getiren kararlar felaket anlarında açıklanıyor. Avrupa, İskoçya, Kuzey Denizi, altı Temmuz bin dokuz yüz seksen sekiz Çarşamba. Piper Alpha, sert dalgalarıyla bilinen Kuzey Denizi'nin ortasında Aberdeen kentinden yüz yetmiş altı kilometre açıktaydı. Saatte yüz seksen beş kilometre hızla esen rüzgara ve yirmi sekiz buçuk metrelik dalgalara dayanıklı olacak şekilde inşa edilmişti. Yarısından fazlası dalgaların altında saklı olan sondaj platformunun kuleleri deniz dibinden iki yüz otuz metre yükseklikteydi. Boyu Özgürlük Anıtı'nın iki buçuk katıydı. Devasa sondaj kulesinin sorunsuz işlemesi için karmaşık makinelerinin düzenli bakımı gerekiyordu. Bakım işi asla bitmiyordu. Sabah yedi kırk beş. Üretim operatör şefi Bernard Curtis günlük bakım işi için izinleri dağıttı. Sondaj platformunda bakım için bu izne sahip olmak kesinlikle şarttı. Devasa kuyuda emniyetin sağlanabilmesi için uygulanan pek çok sistem vardı. Patlayıcı petrol kaynağına bu kadar yakında çalışan iki yüz yirmi altı kişi varken emniyet şarttı. Saat on iki. Üretim güvertesinde iki bakım işçisi emniyet vanasını söküyordu. Sabah izni alınmıştı, sıradan bir işti. Kumanda odası operatörü Jeff Bollins için sıradan bir gündü. yirmi bir kırk beş. Birden çalan acil durum alarmı Jeff Bollins'ın vardiyasını böldü.
Audible sound, which brings your attention to it.
Alarm sesi dikkatimi çekecek kadar yüksekti.
You locate then on a visual basis what's happened, what we call the condensate pump that tripped.
Neler olduğunu monitörde sonradan gördüm. Yoğuşum pompası dediğimiz pompa bozulmuştu.
Yoğuşum aslında petrolcülerin uçucu ve fazlasıyla yanabilen sıvılaştırılmış petrol gazı için, yani L P G için kullandıkları bir terimdir. Pompa L P G'yi araç lastiklerindeki basınçtan kırk beş kat daha fazla, yani yetmiş sekiz atmosfere kadar sıkıştırır. Pompa çalışmıyordu. Ama Jeff hala sakindi.
I seen the condensate pump had tripped that many times, I couldn't tell you about twenty, thirty, hundred, two hundred, and it was something that needed attention, was something that wasn't a major problem, and the quicker you attended to it, the less of a problem it was.
Yoğuşum pompasının çalışmadığını gördüm. Belki yirmi, otuz, yüz veya iki yüz kez durup çalışmaya yeniden başladı. Dikkat etmek gerekliydi. Ama büyük bir sorun değildi. Ne kadar çabuk tamir edilirse o kadar az sorun yaratacağını biliyordum.
Şef operatör Bob Vernon, kumanda odasının dokuz metre altındaki pompanın yanına gitti. Pompayı çalıştırmak çok kısa sürmeliydi. Ama o gece üretim ekibi bir türlü işlerini bitiremiyordu. Sonra yirmi bir elli beşte yeni çıkan bir sorun durumu daha da kötü hale getirdi. Çalan alarm, Jeff Bollins'a pompanın yukarısındaki güvertede küçük bir gaz kaçağı olduğunu anlatıyordu. Durum birdenbire ters gitmeye başladı. Bollins ard arda daha fazla gaz kaçağı olduğuna dair daha fazla alarm uyarısı almaya başladı. Bunları daha da kötü bir olay izleyecekti.
And they're just coming in one after the other.
Alarmlar birbiri ardına çalıp duruyordu.
And then next thing we knew, we get high gas alarms, which is very rare, very serious.
Sonra tek bildiğim yüksek volümde alarmlar çalmaya başladı. Bunlar nadiren çalardı. Durum ciddiydi.
Gece yirmi iki. Kaptan Michael Clegg, bakım gemisi Lowland Cavalier'de Piper Alpha'nın güneybatı bacağından yirmi beş metre açıktaydı. Birdenbire sondaj kuyusundan mavi renkli alevlerin çıktığını gördü ve bir patlama oldu. Büyük şans eseri yakındaki bir başka gemide Charles Miller patlamayı duyduğunda oğlunun okul ödevi için fotoğraf çekmekteydi. Deklanşöre bastığında ikinci patlama tüm kuyuyu sarstı. Büyük bir felakete dönüşecek olan olayların ilk kanıtlarını kayda geçirmişti. Kuyuda iki yüz yirmi altı kişi vardı ve platform yanıyordu. Saat yirmi iki. Piper Alpha kumanda odasındaki operatör Jeff Bollins patlamayla masasından uçuncaya kadar sıradan bir gün olduğunu düşünüyordu.
Patlama sırasında çok büyük bir gürültü duydum.
My experience of the explosion was finding myself fifteen, twenty foot at the other end of the control room.
Kumanda odasının öteki ucuna doğru havada iki üç metre kadar uçtum. Işıklar söndü, türbinler durdu, her şey sustu.
Lights going out, turbines tripped, everything's down, a lot of smoke.
Her yer duman oldu.
Jeff hemen eğitimini aldığı işe koyuldu. Platformun acil durum durdurma şalterlerini indirdi ve yıkık kumanda odasından acilen çıktı. Vanalar otomatik olarak tüm ana petrol ve gaz hatlarını kapatmıştı. Dev elektrik jeneratörleri durdu. Ama ana alarm panosu da bozulduğundan artık acil durum alarmı duyulmuyordu. Daima gürültülü olan platforma korkunç bir sessizlik hakimdi.
Alevler içindeki platformda Jeff Bollins ve yirmi meslektaşı alevlerin ortasında dumanla boğuşuyordu. Dalgaların yirmi dokuz metre yukarısında mahsur kalmışlardı. Hızlı düşünmeliydiler.
And there was nowhere to go except downwards.
Aşağıya inmekten başka çaremiz yoktu. Biri bir ip buldu.
One of the lads found a rope. We started to climb down the rope.
İpten aşağıya inmeye başladık.
Denizden altı metre yukarıdaki güvertelerden birine ulaşınca denize atladılar. Platform yakınında daima bir emniyet botu bulunurdu. O gece deniz altına boru döşeyen başka gemiler de oradaydı. Beş dakika içinde Jeff ve meslektaşları sudan çıkarıldı. Şansları yaver gitmişti. Saat yirmi iki yirmi. Piper Alpha video kaydında görüldüğü gibi ikinci bir patlamayla sarsıldı. Yaklaşık yüz kişi kantinde toplanmıştı. Kantin acil durum buluşma alanlarından biriydi. Çünkü helikopter iniş pistine yakındı. Ama pistin çoktan duman ve alevle kaplandığını bilmiyorlardı. Helikopterin inmesi mümkün değildi. Tahliye planına göre kantinde kurtarılmayı beklemeliydiler. Ama kimse gelmedi. Saat yirmi iki otuz. Dave Lambert birkaç kişiyle birlikte kantinden kaçtı. Alevler içindeki güverteye ulaştılar. Ama her yer alev alev yanıyordu.
The flames were getting closer and closer and closer, and the only option we either go back into the platform or go into the this little...
Alevler her an daha çok yaklaşıyordu. Tek seçeneğimiz ya platforma geri dönecektik ya da küçük metal kulübeye girecektik.
Ama kulübeye girince durumu kavradılar. Çıkış yoktu.
Dışarı çıkma şansımızın olmadığını düşündüm.
I didn't think we had any chance of getting out, to be honest. We were blocked with fire, there was no exit.
Açıkçası önümüzü alevler kesmişti. Çıkış yoktu.
Basically, we were trapped.
Kapana kısılmıştık.
Saat yirmi iki elli. Platform bir başka patlamayla daha sarsıldı. Yanan platformdaki Dave Lambert çelik bir kulübede sıkışmıştı. Ama yirmi iki ellideki dev patlama kapıyı yerinden oynatmıştı ve önlerinde yeni bir kaçış yolu açılmıştı.
If that explosion hadn't blown the end off it, I don't think we could survive.
Eğer o patlama çeliği parçalamasaydı hayatta kalmamız mümkün değildi.
We quite there was no other way out.
Oradan başka türlü çıkamazdık.
Dave kulübeden koşarak denizden kırk beş metre yüksekteki alevler içindeki güverteye çıktı. Korkuluklara ulaştığında bir başka patlamanın etkisiyle korkulukları aşıp denize düşecekti.
İnanılmaz ama düştüğü halde hayatta kaldı ve kurtarma teknelerini gördü. Ama heyecandan nefesi kesildiğinden teknelere ulaşamıyordu.
I had no energy left.
Gücüm kalmamıştı. Bu kadar gelebildim.
And I, I got this day I'm thinking, God, don't let me get this far and drowned.
Boğulmama izin verme Tanrım diyordum.
Ama şans Dave'in yanından ayrılmayacaktı. Son anda kurtarma teknelerinden biri Dave'i gördü ve sudan çıkardı. Son kazazedeler sudan çıkarken Piper Alpha çökmeye başlamıştı. Saat yirmi üç yirmi. Bir başka patlamayla sondaj kulesi sarsıldı. Piper Alpha son nefesini vermek üzereydi. Vinçlerden biri dağıldı, sondaj kulesi de yıkıldı. Bütün kuyu doğuya doğru eğilmişti. Kurtarılmayı bekleyen işçilerin toplandığı kantinin bulunduğu ana yaşam mekanı kuzeye doğru büküldü ve dalgaların içine daldı. Kurtarılacak kimse kalmamıştı. Kuyunun geri kalanı Kuzey Denizi'nde gözden kayboldu. Gece on iki kırk beş, yirmi bin tonluk Piper Alpha yok olmuştu. Geride kalan sadece A modülü olarak bilinen kısmın bir parçasıydı. Piper Alpha'da iki yüz yirmi altı kişi vardı. İki kurtarma görevlisi dahil yüz altmış yedi kişi can verdi. Piper Alpha felaketi sadece bir buçuk saat sürmüştü. Bu uğursuz günde olanları geriye sararak, soruşturmanın ayrıntılarına inerek gerçekte nelerin olduğunu ortaya çıkaracağız. İngiliz hükümetinin yürüttüğü en kapsamlı soruşturmalardan biri başladı ve Başhakim Lord Cullen felaketin her saniyesini incelemek üzere seksen dokuz uzman danışman çağırdı. Ama felaketin boyutları geride pek az kanıt bırakmıştı.
Ortada bir şey kalmamıştı.
There was no scene left, apart from part of Module A, which was standing proud from the sea.
A modülü hariç bir şey kalmamıştı. Deniz görünen bir tek o vardı.
The rest of the, uh, the platform, all the areas of interest, had in fact been lost.
Kuyunun geri kalanı, yani araştırmaya konu olan tüm yapı yıkılmıştı.
Platform enkazı deniz yüzeyinden yüz kırk beş metre derinde yatarken ekibin elindeki tek şey görgü tanıklarının ifadesi ve Charles Miller'ın çektiği fotoğraflardı.
Of crucial importance was the evidence of the control room operator, Mister Bowens.
En önemlisi, kumanda odası operatörü Bay Bolands'ın anlattıklarıydı.
And he had witnessed a series of gas alarms that had come up just before the first explosion.
İlk patlamadan hemen önce gazla ilgili bir dizi alarmın çalıştığına tanık olmuştu.
Felaketten bir saat otuz beş dakika önce. Çalan alarmların hepsi de üretim güvertesinden gelmişti. Soruşturma ekibi güverteyi oluşturan on beş metreye kırk altı metrelik dört modülü inceledi. Alarmların bir tek yerden, C modülünden geldiğine karar verdiler. Bir başka ipucu da yakındaki Lowland Cavalier adlı bir gemide bulunan Michael Clegg'in aynı bölgede gördüğü mavi parlak ışıklar olacaktı. Bu iki ipucu soruşturma ekibini felaketin başlangıç noktasının C modülü olduğuna ikna etmeye yeterliydi. Ama soruşturma ekibi patlamanın küçük çaplı olduğunu düşünüyordu. Deposu benzinle dolu bir aracın etkisine sahipti. Bir modüldeki küçük bir patlama nasıl yirmi bin tonluk dev bir platformu yıkacak kadar büyüyebilmişti? Müfettişler felaketin yoğuşumda, yani sıvılaştırılmış petrol gazındaki küçük bir patlamayla başladığına karar verdi. C modülündeki tek yoğuşma noktası iki emniyet vanasıyla kontrol ediliyordu. Müfettişler inanılmaz bir keşif gerçekleştirdi. Bu vanalardan biri rutin emniyet kontrolü için çıkarılmıştı. Açık kalan boru gizemli sızıntının kaynağı olabilir miydi? Ayrıntılı araştırdıklarında normal güvenlik prosedürüne göre işçilerin vananın çıkarıldığı yerdeki deliği kapatmak için düz metalden bir disk yerleştirdiklerini ve sızıntıyı önlediklerini öğrendiler. Eğer delik kapatılmışsa burada yoğuşum sızıntısı olamazdı. Ama emniyet vanasının asıl şüpheli olduğunda ısrar ettiler. Teoriyi incelemek adına benzer bir metal disk üzerinde testler yaptılar. Disk üzerindeki cıvataları farklı derecelerde sıktılar. Çekilen görüntüler asıl testleri gösteriyor. Test sonuçlarına göre eğer cıvatalar İngiliz anahtarıyla sıkılmadıysa, elle sıkıştırıldıysa sızıntı olabilirdi. Bu çok önemli bir bulguydu. Müfettişler felaketin gevşek bırakılan metal diskteki sızıntı yüzünden yaşandığını belirtti. Yeni bir pompayı çalıştırmadan önce işçiler önce az miktarda L P G almasına izin vermeliydi. Felaketten bir saat otuz beş dakika önce de böyle olmuştu. Ama bu az miktardaki L P G sızıntı yapmıştı. Gevşek bırakılan sızdırmazlık diski elle sıkıştırılmıştı ve Jeff Bollins gazla ilgili ilk alarmı bu sırada duymuştu. Pompa çalışmaya hazır olduğunda şef operatör vanaya gaz vermişti.
Kumanda odasında ise daha fazla sızıntı yüzünden birden fazla gaz alarmı çalışmış, en son olarak da patlamadan önce Jeff'in gördüğü yüksek seviyeli alarmda uyarı vermişti. Kazadan bir saat otuz dakika önce sızıntı yapan yoğuşma noktası C modülünde patladı. İki patlamanın ardından platformdaki B modülü noktasında yeni bir yangın çıkmıştı. Yangının kaynağı ne olabilirdi? Çekilen yirmi fotoğraf yangının ilk evrelerine tanıklık edecekti. Çok iyi olmasa da görüntüler eldeki tek ipucuydu.
You can see the fireball lifting away from the front of the platform, and that leaves behind uh, a very different type of fire, producing a huge plume of smoke.
Platformun ön tarafından havalanan alev topunu görebilirsiniz. Ardında bıraktığı duman bulutu çok farklı ve fazla miktarda.
Bu tür dumanlar ham petrol yangınına özel olabilirdi. Yangının çıktığı B modülü en kötü noktaydı. Çünkü burada içinde elli beş ton ham petrol bulunan depolar vardı. Kazadan bir saat on dakika önce durum kötüleşmeye başlamıştı. İnanılmaz bir patlama platformu sarstı. Platformun altına kadar uzanan bir yangın çıkmıştı. Bir kez daha müfettişler alev topunun ardından çekilen fotoğraflarda ipuçlarını aradı. Müfettişler bunun tek anlamı olacağını biliyordu. Alev alev yanan ham petrol aşağı doğru akarak yangını besliyordu. Ham petrol dalgıçların işe koyulmaya hazırlandıkları bölgeye doğru akmıştı. Ancak burası ızgaralarla kaplıydı. Yanan petrol deliklerden aşağı damlayıp denize düşmeliydi. Onun yerine petrol birikmiş ve büyük bir yangın çıkmıştı. Müfettişler çıkmazdaydı. Sonra önemli bir bulgu daha elde ettiler. Dalgıçlar bu ızgaraların üzerine kauçuk paspaslar sermişti.
When they were diving, they didn't want to, with bare feet, step on very sharp grating.
Dalarken çıplak ayakla keskin ızgara dilimlerine basmak istememişlerdi.
And unfortunately, above this area was a high-pressure connecting line to tartan.
Maalesef bu alanın yukarısında tartana bağlanan yüksek basınçlı boru hattı vardı.
Tartan da Piper Alpha'ya yakın bir başka sondaj kuyusuydu. Bu boru hattı tartana yüksek basınçlı benzin taşıyordu. Kauçuk paspas olmasaydı yangın söndürülebilirdi. Bütün bu felaket yaşanmazdı.
And when it burst, there was somewhere between fifteen and thirty tons of high-pressure gas ejected almost instantaneously.
Boru patladığında on beş ila otuz ton arası yüksek basınçlı benzin birdenbire serbest kaldı. Bu alev topu da bu şekilde oluştu.
And that is what is seen in this huge fireball, hundred fifty meters in diameter, completely engulfing the whole of the platform.
Çapı yüz elli metre olmalı. Bir anda bütün platform zeminini kaplamıştı.
Yüksek basınçlı benzin boru hattının patlaması her şeyi değiştirmişti.
There was no way back.
Geri dönüş yoktu.
It's really melting the center out of the platform.
Yangın platformun tam ortasını eritmeye başlamıştı.
Piper Alpha'dan çıkan iki başka petrol boru hattı daha vardı. Müfettişler bu diğer boru hatlarının da patlayabileceğini fark etti. Daha büyük bir patlama Piper Alpha'yı sallamıştı. Geri kalan iki boru hattı alev almıştı. on dakika önce bir başka patlama daha yaşandı. Son boru hattı da havaya uçmuştu. Olaylar zincirinin başlamasından sadece bir saat otuz dakika sonra felaket son kurbanlarını da seçmişti. İşçilerin sığındığı yaşam alanı platformdan kaymış ve Piper Alpha mürettebatının geri kalanını da beraberinde götürerek Kuzey Denizi'nin dibine gömülmüştü. Kule iskeletinin çökmesinden bir saat sonra Piper Alpha'dan geriye A modülünün yanan enkazından başka bir şey kalmamıştı. Minik ipuçları veren enkaz parçalarından hareketle müfettişler felaketin tutarlı bir açıklamasını yapmayı başarmıştı. Ama bir başka şok edici gerçek daha açığa çıkacaktı. Zincirin son kayıp halkası bir teknoloji hatası değildi. Aksine bir kağıt işiydi. Önemli bir emniyet vanası kayıp olan bir pompayı çalıştırmaya uğraşan işçiler yirmi bir kırk beşte ölüm fermanını imzalamışlardı. Bu tür kazaları engellemek için verilen çalışma izni belgeleri müfettişlere bakım işiyle ilgili bilgi verecekti. Müfettişler izin belgelerini inceleyince pompalardan birinde rutin bakım için sabah yedi kırk beşte izin belgesi düzenlendiğini fark ettiler. Emniyet vanası için çalışma yapmak üzere ayrı bir izin daha düzenlenmiş olmalıydı. Müfettişler bir pompa, bir de emniyet vanası için iki izin düzenlendiğinden artık emindi. Piper Alpha'da mürettebat izinleri platformun farklı bölgeleri için ayrı kutularda tutuluyordu. Mantıklı görünse de bu bir sorundu. Çünkü pompa platformun farklı bölgesinde, vana ise bambaşka bir alanda bulunuyordu. Operatör pompa ile ilgili izni incelediğinde emniyet vanasının da bakıma gireceğine dair bilgi edinemezdi. Çünkü bu izin farklı bir kutuda duruyordu. Belki de hiç izin alınmamıştı. Pompayı çalıştırmaya başlayınca işçiler olaylar zincirini de başlattı.
Müfettişlere göre o gece vardiyadaki işçiler emniyet vanasının yerinde olmadığını biliyor olamazlardı. Aksi takdirde deneyimli operatörler pompayı asla çalıştırmazdı. Bu trajedinin temelinde alevlerin, yıkılan yirmi bin tonluk platformun ve yüz altmış yedi can kaybının arkasında tüm felaketin ardında yatan aslında izin belgelerindeki karışıklıktı. İnanması güç ama sıradan bir dikkatsizliğin sonucuydu. Birbirine bağlı olaylar zinciri Piper Alpha'da felaketi başlatmıştı. Zincirin halkalarından birindeki aksama felaketin boyutunu azaltabilir, hatta engelleyebilirdi. Cullen'ın yürüttüğü soruşturma, Kuzey Denizi petrol sondaj kuyularındaki işletimi tamamen değiştirdi. Ama en can alıcı eleştiriler izin belgeleriyle ilgiliydi ve trajedinin temel sebebi buradaydı. Piper Alpha'nın işletmecisi olan Occidental Petrol, kurbanların ailelerine milyonlarca dolar tazminat ödedi. Ama yeterli kanıt olmadığından mahkemeye sevk edilmediler. Piper Alpha kazazedeleri ise büyük bedel ödedi.
I had feelings of guilt.
Kendimi suçlu hissettim.
Why me? Why did I survive?
Neden ben kurtulmuştum?
Even though, obviously, I'm happy I survived. Your whole life actually changes.
Elbette kurtulduğum için çok mutluydum.
You, you, everything seemed to stand still.
Hayatım değişti.
There's, nothing really seemed important.
Her şey havada asılı kalmış gibiydi. Hiçbir şey önemli değildi.
Um, and it took quite a number of years to, to get over them feelings.
Bu duyguları aşmam uzun yıllar sürdü.
Cullen raporu, İngiliz açık deniz operasyonlarının neredeyse her adımını yeniden düzenleyecek pek çok değişikliği öngören bir rapordu. Ama alınan dersler İngiltere ve tüm dünyadaki petrol sanayisinin çok olumlu gelişmeler yaşamasına da yardımcı oldu. Piper Alpha'daki gibi bir felaketin asla tekrarlanmaması tek umudumuz.